Dünya atmosferinin dış tabakası oksijen başta olmak üzere pek çok gazdan oluşur. Ancak bu gazların bir kısmı güneşteki enerji patlamaları nedeniyle uzaya yayılır. Bilim adamları bunun ilk bilimsel delillerini NASA'nın uzay araçları sayesinde elde ettiler. Dünyanın dış katmanlarından madde kaybına uğradığı ilk defa yirmi dört yirmi beş Eylül bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde görüldü. Yani bu gerçeğin Kur'an'da bildirilmesinden tam on dört asır sonra. Onlar görmüyorlar mı ki gerçekten biz arza geliyor ve onu çevresinden eksiltiyoruz. Fakat şimdi bizim gerçekten yere gelip onu etrafından eksiltmekte olduğumuzu görmüyorlar mı? Başka bir açıdan da bu ayetler yeryüzündeki karaların azalmasını haber verir. Günümüzde kutuptaki buz tabakaları erimekte ve okyanuslardaki deniz suyu seviyesi yükselmektedir. Deniz kıyıları sular altında kaldıkça da yeryüzünün toplam yüzölçümü veya kara miktarı azalmaktadır. Ayetlerde geçen onu çevresinden eksiltiyoruz ve etrafından eksiltmekte olduğumuz ifadelerinin de deniz kıyılarının sularla kaplanmasına işaret etmesi olasıdır. Elbette en doğrusunu Allah bilir.